It's my
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tahmin edin. <laughs> Herkes biliyor zaten. Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Yanımda da arkadaşım var. Gerçi az önce söylemişti. Dur bir şey yazacağım. Evet arkadaşlar, bugün Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Burasını hem giriş hem de çıkış olarak ayarladım. Az önce farklı bir giriş yapmıştım da onda arkadaşım yoktu. Şimdi arkadaşım da var. Onun için yeniden bir giriş yaptım. Ye diyor ya. Dur bir şey yazayım. Bak ne göstereceğim. Bak. Hemen şuradan açı blok. Buradan kek. Şunu da yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Böyle yapayım. Sonra şunu alayım. Gidelim lan lan. Lan lan lan. Sonra şöyle işte. Sonra arkadaşlar köpek balığı.
Böyle. Arkadaşım hemen bir oturak koyayım. Şunları nasıl silelim, tamamdır. Aga. Bir şey yazacağım. Neyse arkadaşımla konuşmaya dalmayayım da. Ben de reset atayım. Siren, koskoca siren kafa öldü be. Siren Head. Hop. Gelsin bakalım. Bakayım arkadaşlar kaç kişi, ay kaç kişi demişim. Kaç dakika olmuş diye baktım da. Gelmezdi. Bir dakika arkadaşlar. Ya anne. Videodayız şu an ya. Durdurdum şu anda da. Sen gelince sen dur şu halıyı alayım dedi derken durduruk değildi. Sessiz olsana ya. Allah Allah.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben yarım saattir durdurulukmuş. Arkadaşıma şunları öğretiyordum da. Çok da bir şey yapmadık. Şunu öğretiyordum. Bakın arkadaşlar, bu cam bloğu var ya. Şu. Bu cam bloğu var ya. Bunu sıfır yaparsak buza benziyor. Ancak bakın, buz değil bu. Çünkü bakın, buzu %50 yapınca böyle oluyor. Cam blok kendi %50 halde geliyor. Ama böyle. Görüyor musunuz? Arada fark var yani. Yarım saatte durdurulmuş arkadaş ya. Yanıma portal kullanmadan gelebilir misin? <laughs> Dur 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 dur. Nasıl geleceğimi bilmiyorum. Durun arkadaşlar, durun. Şuna bir şaka yapacağım. <laughs> Bakın ne yapacağım şimdi. Nerede lan benim toplarım? Lan toplarımı bulamıyorum. Gitti gitti. Ha, burada var. Tam şuraya. Dış. Dış. Lan.
Yok, girmemiş ki içeri. Yok. Nasıl girdim? <laughs> Kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ne diyeceğim? Abone olur. Ne? Ha, abone olun ne olur. Bakın arkadaşlar rica ediyor. Ben de sizden çok rica ediyorum. Lütfen abone olun. Şöyle bir 50'ye doğru yaklaşsak güzel olur ya. Evet arkadaşlar, lütfen 50 abone olalım. Allah rızası için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bye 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 bye.